Sayın Valim, çok kıymetli mesai arkadaşlarım, meslektaşlarım, sevgili öğrenciler. Cumhuriyetimizin 102. kuruluş yıl dönümü etkinlikleri çerçevesinde Kırşehir Valiliğimizle birlikte düzenlediğimiz Cumhuriyetimizin Gelişim Süreci ve Cumhuriyet Bayramı Kutlamaları başlıklı konferansımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Siz değerli katılımcılar ve Fen Edebiyat Fakültesi Tarih Bölümünden değerli hocamız Profesör Doktor Bengül Bolat hocamıza ve bu programın düzenlemesine emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, Sayın Valim, değerli katılımcılar. Tarihte eşine ender rastlanan bir azim ve iradenin timsali olan İstiklal Harbimiz, milletimizin bağımsızlığa düşkünlüğünün ve vatan topraklarının bölünemeyeceğinin tarihi ispatıdır. Her türlü yokluk ve imkansızlıklar içinde bile umutsuzluğa kapılmayan aziz milletimiz, inanç ve kararlılıkla sürdürdüğü Kurtuluş Savaşı'nı zaferle neticelendirmiştir. Milli mücadele yıllarında topyekün seferber olan tüm Anadolu insanı 29 Ekim 1923'te ilan edilen Cumhuriyetimizin gerçek mimarı olmuştur. 29 Ekim 1923 bağımsızlık aşkıyla yanıp tutuşan milletimizin bir halkın iradesine pranga vurulamayacağını tüm dünyaya ilan ve ispat ettiği bir dönüm noktasıdır. Bu sebeple Cumhuriyet bizim için sadece bir yönetim biçimi değil, milletimizin hürriyetine, eşitliğine, özgürlüğüne olan inancının bir tezahürüdür. Ve sınamalarına hazırlıklı olmalıyız. Savunma sanayisinden teknolojiye, bilimden sanata uzanan her başarı milletimizin azim ve kararlılığının yansıması olarak milli mücadeleden bize miras kalan bir cehdin, bir gayretin ifadesidir, ifadesi olmalı.
Yardımcım, değerli öğretim elemanı arkadaşlarım, meslektaşlarım, sevgili öğrenciler ve basınımızın güzide temsilcileri. Ben sözlerime başlamadan önce öncelikle şunu söylemek istiyorum. Biraz gribim, <clears throat> ara ara tıkanıp öksürürsem lütfen kusuruma bakmayın. Ve konuşmamı çok uzatmadan, çok sıkmadan elimden geldiğince kısa sürede ne anlatmak istediğimi anlatmak istiyorum. Ben tabii aslında bizim konumuz, başlığımız farklıydı ama ben biraz daha çarpıcı olsun diye bu başlığı kullandım ve böyle de bir görsel kullandım. Sözlerime öncelikle şöyle başlamak istiyorum. Bu gördüğünüz harita Sevr Antlaşması'yla çizilen harita Anadolu'nun içerisinde. Bu harita biraz daha dursun, inceleyin. 18. ve 19. yüzyıldan itibaren dünyada yeni bir süreç başladı. Ve dünyadaki özellikle batıda meydana gelen bir takım gelişmeler, Fransız devrimi ve bunun ortaya çıkardığı milliyetçilikle artık imparatorluklar döneminin sonu ve yeni milli devletlerin kurulmaya başladığı bir dönem oldu.
Aslında dünyanın kuruluşundan itibaren, en eski çağlardan itibaren dünyada en geçerli husus güçlüler ve onların ezmeye çektiği, çalıştığı güçsüzler şeklinde. Bu ta en eski çağlardan başlayıp günümüze kadar devam eden ve günümüzde de tüm şiddetiyle yaşadığımız, gördüğümüz olaylar zinciri. Ve burada önemli olan bu dünyadaki değişime ayak uydurabilmek ve bu dünyadaki değişim karşısında her türlü tedbiri alabilmek olmuştur. Ben çok başarılı bir dünyadaki tarihe yazılı en önemli devletlerden birisi olmuştur. Ve batıdaki kendi kalmıştı. Özellikle teknolojik gelişmelere ve güçlü silahların yapımının gerisinde kalan Osmanlı Devleti yürüttüğü bir takım yanlış politikalarla da yıkılışın eşiğine gelmişti. Ve son nokta birinci kendilerine bir takım getiriler getirecek olan topraklarına sahip olma yarışı iken ve onlar kendi aralarında problemlerini başka toprakları bölüşerek çözme eğilimi içerisindeyken savaşın hemen öncesindeki dönem, Birinci Dünya Savaşı patlamadan önceki, hemen önceki dönem bu büyük güçlerin 19. yüzyıldan beri geliştirdikleri silahlarını yarıştıracakları ve aynı zamanda da paylaşım konusunda orası senin, burası benim anlaşmazlıklarını yaşadıkları bir süre içerisinde Osmanlı Devleti'nin de güçsüz olması onları çok nasıl diyeyim, avantajlı bir pozisyona getirmiştir. Ve topraklarını her türlü hilelerle son 300 yılı Osmanlı Devleti'nin duraklaması, gerilemesi, parçalanmasıyla geçmiştir. Bu açıdan bakınca ünlü bir tarihçinin dediği gibi hiçbir imparatorluğun yıkılışı 300 yıl sürmemiştir. O kadar güçlüdür ki ancak 300 yılda Anadolu dışında, yani Türklerin kendi ana yurtları olan Anadolu dışında başka toprakları kalmamıştır. Ve öyle bir noktaya gelinmiştir ki Şark meselesinin son aşaması. Avrupa tamamen Avrupa topraklarını kaybetti. Anadolu dışındaki topraklarını kaybetti ve geriye sadece Türklerin yaşadığı, Türk unsurunun yaşadığı Anadolu toprakları kaldı. Ve bu Anadolu toprakları için de Mondros Mütarekesi, kimileri anlaşma der, kimileri işte ateşkes anlaşması der ama biz genellikle mütareke diyoruz çünkü bu bir ateşkes anlaşması değil. Diğer tüm ateşkes anlaşmaları, yani bizim dışımızda yenilen devletlerle imzalatılan ateşkes anlaşmaları 3-4 maddeden ibarettir. İşte ordular şuralara çekilsinler, savaş, barış yapıncaya kadar durdurulmuştur. Bugünlerde de çok duyuyoruz bunu. Durdurulmuştur ve işte şu tarihe kadar geçerlidir diye.
2-3 maddelik anlaşmalardır. 25 maddelik Mondros Mütarekesi 7. ve 24. maddesiyle Anadolu'nun paylaşılmasını öngörmüştür. Hiçbir devlete yapılmayan Türklere yapılmıştır. Bugün acıyarak, üzülerek, kahrolarak seyrettiğimiz baskı altında kalan, zulüm altında kalan, toprakları ellerinden alınmaya çalışılan, bağımsızlıklarını yitirme tehdidi içerisinde bırakılan milletlerle aynı duruma düşmüşüzdür.